Bir gönül sayfası daha kapandı mı Togo?
Aman da aman abi.
Evet arkadaşlar, Zeytineli'ne gidiyoruz. Bu hafta Togo ile beraber çupra peşinde koşacağız. Bakalım balığı alabileceğiz mi? Yem olarak yengeç aldık. Sardalya aldık. Alacağız mı balığı Togo?
Dediğim gibi her zaman kepçeyi vuracağız. Ya nasip ya kısmet. Kaşığı vuracağız. Kaşığımızda ne nasip çıkarsa Allah bereket versin diyeceğiz. Bakacağız.
Zokayla mı avlanacağız bugün?
Zokayla.
Evet arkadaşlar, Zeytineli'ne geldik. Sabah şu anda 7. Balığa giden balıkçılar. Haydi bakalım. Biz de şimdi Togo'yla botu şişirip denize açılacağız.
Reco.
Hop.
Gel şey yaparız. Üstüne bağlarız botu.
Neye?
Hadi.
Bas bakalım, bas bakalım. Bu.
Alışmış tekneye birader, bot bize koyuyor ya.
Değil mi? Balıkçılığın zor tarafları. Spor işte sabah sabah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu botla denize açılacağız. Botun her tarafında yama var. Belki de bu son
Çıkışımız.
<laughs> çıkışımız ve son kaydımız olabilir.
Ya. Yok ya, buradan Mürsel Özçağlayan abimiz bunu biz balığa gideceğiz diye on numara bir bakım yaptı ama inşallah sorun uğramayız.
Batmazsak,
Arkadaşlar.
batarsak Mürsel abiye özel selamlarımızı iletiriz. Evet arkadaşlar, şu anda çıktık limandan. Meraya doğru gidiyoruz. Bakalım burası genelde sakin olur. Açıklarda bakalım dalga var mı?
Mavi derinliklere doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, gidişimiz fazla uzun sürmedi. Motor boğuldu. Mürsel abiye selamlarımızı iletelim buradan şimdi.
İlerletelim.
Ah Mürsel abi, ah denizin ortasında kaldık bak senin yüzünden. O değil, botta kürek de yok lan. Togo, kürek de yok botta. Togo ne kullanıyoruz yem olarak?
Abi şu an sabah suyu bir hamsi atalım.
Evet arkadaşlar, sabah suyu çupraya ve karagöze hamsi. Çupra içinde yengeçlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Zeytineli'ndeyiz. Adanın karşısındayız. Açıklarda derinlik 28 metre civarı. Zoka'yla. Zoka kullanmıyor değil mi sen?
Togo kullanmıyorum, yok yok.
Ha, normal oldu.
Benim takım bu. Togo takımı.
Togo takımı bu.
Bu Togo takımı.
Evet, Togo takımı. Bakalım Togo takımı çalışacak mı bugün? Benim olta da zaten aynı. Bakalım. Çupra bekliyoruz. Birazdan çok iri kopyası çekmeye de başlayacağım. Bakalım yakalayabileceğiz mi? Geliyor mu sana da? Bak abiye de geliyor.
Ama şimdi reç yazdı lan Celo.
Bak abi çok şey çekiyor. Kopya çekiyor. Bak bak basışından belli vallahi. Basışından belli.
Kopez değil o ya.
Çekişinden anlarım ben ya kopyası oldu. Çupra mı? Helal sana be. Helal sana be.
Oh.
Maşallah maşallah, çupraya bak.
Maşallah dur. Oh. Süper. Hadi rakam.
Muazzam çupra, hadi bakalım. İlk çuprayı aldın abi. Tebrik ederim.
Rastgele herkese.
Hadi bakalım. Tamam, gerek kalmadı zaten ama seni ayarlayacağım diyene kadar gitti balık.
<laughs> Kaçtı mı Recep?
Sen kamera çekene kadar balık gitti, Fizan'a gitti balık.
Gelir mi ya?
İşte böyle arkadaşlar. Kamera çekecekler diye beni, balık gitti Yunan adalarına. Bizim Togo kamera açacak, bizi çekecek. Vay maşallah maşallah. Gitti çupra senin yüzünden.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir aslan.
Yok ya.
Evet.
<laughs> İyi bak, o güzelmiş. Neyse bu çupradan çekeriz, tamam.
İyi yani.
Çupra çekmeye devam edeceğiz ama daha <laughs> alamadık tabii. <laughs> Yakalasak. Hareketsiz mi geliyor?
Gopez geldi. Geldi. Al. Al.
Of.
İki tane bastı ha Togo.
Vay.
Vallahi iki tane bastı. Çok manyak bir şey geliyor. Çok manyak bir şey geliyor. Kastıkça kasıyor. Mürsel abi bu Gopez'i senin için çekiyorum. Bilirsin sen Gopez'i çok seversin. <laughs> Ayna verdi mi Togo?
Oo. Of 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 of.
Oy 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 oy. Mürsel abi al bak senin için bu Gopez ha. Yoksa başka türlü çekmem. Sırf senin için çektim bu Gopez'i. <laughs>
Vallahi pabuç gibi gopez ya.
Maşallah bu ne böyle arkadaş ya. Allah Allah. Muazzam. Vay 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 vay. Fenerli kardeşimden süper bir çupra. Haydi bakalım.
Yalnız şu suyun üsttekiler ne Reco? Neye vuruyorlar onlar lan? Merak ettim ya.
Neyi? Neyi?
Suyun üstünde bir şey var. Onun üstü.
Kefaller vuruyordur ya.
Geliyor bir tane bir şey bakalım.
Hadi bakalım çupra başladı. Oh maşallah maşallah. Çupra başladı haydi bakalım.
Reco yapıştır Reco aşağı Reco. Dibe yapıştır.
Tamam. Yapıştıracağız. Sana da mı geldi?
Bak.
Bastı güzel bastı vallahi.
Bir şey arayayım da gelsin ya. Atacak çupra diyeyim ya.
15.
Geliyor Murat abi, sağlam sana.
Çek çek kaçmasın.
Alo.
Vay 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 vay.
He.
Oltanın vuruşuna bakarsak gayet büyük bir çupra.
Vallahi arıyorduk tam balık çuprayı.
Gayet güzel bir çupra.
Haydi indiniz mi? Tamam haydi öptüm sizi.
Hop geldi. Hop.
Bir tane Murat abi yakaladı.
Yavaş yavaş.
Of be, o ne be.
Oh, maşallah maşallah.
Yavaş.
Öbür taraftan denize açacağız gene.
<laughs> Devam.
Geliyor mu Reco?
Çupraya benzemiyor ama daha çok isporoza benziyor. <laughs>
Isparoz mu? <laughs>
Ya.
Dur.
Geliyor mu Togo?
Vallahi bu başka bir şey birader.
Nasıl başka bir şey?
Vallahi ahtapot galiba.
Vallahi ama.
Vallahi.
Kafa atmıyor mu?
He?
Kafa atmıyor mu?
Kafa atmıyor.
Ahtapottur o zaman.
Ahtapot ahtapot.
Şey, göründü zaten. Ahtapot amcam kolları bacakları açarak geliyor.
Şeyin içini aç. Reco.
Alacağız mı onu?
Bakalım alalım ya, büyük ya.
Değil mi?
Ufak mı?
Ufak oğlum ufak o ya. Sal gitsin o. Bakayım. Zaten gitti kendi kendine.
Ufak mı zaten?
O nasıl gidiyor? Aşağıdan büyük gibi görünüyor değil mi?
He.
Hadi bakalım selametle.
O maşallah.
Bu ne lan böyle? <laughs>
He? Vallahi Ceco.
Abi dibe atıyoruz gene geliyor. Orta suya atıyoruz gene geliyor bu ya. Nasıl balık bunlar ya? He? Vallahi dibe giderken yolda saldırdı ya. Togo kayıtta mısın?
Kayıttayım her zaman. Maşallah.
Gördüğünüz gibi balıklar bu boyutta arkadaşlar. Devam. Yemek de yedirmedi. Hop Togo'm benim be. Aldın mı?
Aldım.
Çupra değil mi?
Çupra çupra oh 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 güzel.
Güzel mi? Hadi bakalım. Benim oltada dağıldı bu arada. Hayırlı olsun. Aynayı gördük. Haydi bakalım. Evet, güzel bir çupra. Çok güzel bir çupra. Aynadan belli. Hop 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 hop. Çek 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 çek. Hop maşallah maşallah. Çok güzel bir çupra. Togo Usta tebrikler. Haydi bakalım.
Hadi rast gelsin.
Rast kes. Gider gider. Oo maşallah abi maşallah süper. Tebrik ederim.
Daha iyisi size rast gelsin.
İnşallah. Muazzam bir çupra aldı abimiz oradan sayfadan.
Paşa gözün açıldı, uyuyordun şimdi.
<laughs> Paşa çarpıldı ya. Evet çupra geliyor. Geliyor. Oh maşallah maşallah. Bakayım. Oh güzel. Tebrikler devam. Süper çupra. Güzel geliyor mu Togo?
İdare eder ya.
Işık verdi. Kalamar mı lan o? Tuhaf mercan lan yoksa mercan. Vallahi mercan.
Allah Allah. Aha.
Ana gitti. Allah cezanı nasıl gitti o?
Oo demek mercan var aşağıda birader.
Mercan yengeci mi atlamış? Allah Allah ne enteresan hayvan ya. Güzel de mercandı ya.
Demek ki burada mercan var baba.
Denemeler yapalım bakalım.
Hemen denemeleri yapalım.
Lan gelmiyor. Gelmiyor balık şimdi.
Gelecek ya, bana gelmez diye bir şey yok da.
O kadar ağır diyorsun ha? Evet arkadaşlar Togo bir balık çekti gelmiyor diyor. Kafa atıyor mu? Ahtapot olmasın.
Yok ahtapot değil. Yalnız güzel bir hayvan.
Allah Allah.
Mercan, güzel bir mercan yani.
Mercan mı? Çupra değil mi?
Çupra değil. Mercan.
Bakalım aynayı versin de. Anlarız mercan mı?
Hala vermedi. Derinliği kaç metre burada?
Vallahi bilmiyorum.
60 var mı?
Geliyor.
Ayna ayna. O ayna değil ya, sünnes. Ha, aynayı gördüm. Mercan. Mercan baba mercan.
Yok lan başka bir şey galiba.
Bakayım. Ne oluyor? Hanos mu? Ağzı da açık bir karış. Nasıl bir canlı oğlum bu? Ne bu? Hanos.
Ada Bey lan.
Adabey mi? İskorpit mi yoksa? İskorpit.
Oo güzel.
İskorpit'e bak arkadaş. Dokandık mı öttürür bizi yalnız bu.
Ha?
Dokandık mı öttürür bizi. O yüzden dikkatli bir şekilde çıkart.
Aç şeyi, sepeti aç. Sepeti aç. Bunu nasıl tutuyorlar lan amına koyayım? Bu yalnız var ya bir dokandık mı?
Sen seni çıkart onu. Evet, çok güzel çorbası olur.
Şu ağzın şurasından tutuyorlar.
Dur dur, ben şimdi halledeceğim onu. Tamam, dur.
Şuradan.
Arkadaşlar böyle bir karagöz çektik. Gördüğünüz gibi boyutunu da gösterelim. Bu boydaki karagözleri kesinlikle almıyoruz. Hatta bu boydaki balıkların geleni alıyoruz da. Karagözleri, aman canını yakmayalım. Karagözleri öpüp böyle gözünden öpüp bırakıyoruz arkadaşlar.
Seni tebrik ediyoruz Recai Ustam. Eline koluna sağlık.
Rica ederim, ne demek? Vazifemiz sürdürülebilir avcılık için yaptığımız bu görevden sonra artık çekime devam edebiliriz.
Sürdürülebilir avcılık için. <laughs> Koyun bir tek biz yapıyoruz ama <laughs> şeyini. <laughs> Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Come to baby.
Arkadaşlar kıyıya çıktık. Bizim Togo botla turluyor. Evet, Zeytineli'ne orijinal orijin çupralar geldi mi diye bir kontrol edelim dedik bugün. Hava da çok güzeldi. Ama gelmemiş. Çiftlik çuprası var, gopez var, karagöz var. Uykumuz da bastırınca halsizlik, bitkinlik. Biraz da üşütmüşüm ben. Çıktık denizden akşam suyu yapmadan. Böyle bir gün geçti yani. Zeytin'in nabzını tutmak adına güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Kısırdı ama güzeldi. Sayfadan abilerimiz de çok güzel çupralar aldılar. Gösterdim zaten size videoda.
Bakalım başka videomuzda tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Togo hadi bakalım çıkalım.